Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ve mağfiretuhu ve hidayet şefaatu Resulullah kullu ümmeti Muhammed yedhulul cennet inşallah. Amin. Amin. Ben Ömür Dede Hazretleri Merkez Camii ve Gençlik Merkezi'nin dernek başkanıyım. Bize bu fırsatı veren bu ajansımıza çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah cümlesinden razı olsun. Buraya hayır yapan, bütün çivi çakan, bütün hayır seven yurttaşlarımızdan Cenab-ı Allah razı olsun diye dua ediyoruz. Mehmet Akif Ersoy'un bir sözüyle başlamak istiyorum. Mehmet Akif Ersoy ne buyurmuş? İman öyle bir cevher ki ilahi ne büyüktür, imansız paslı yürek o sineye yüktür demiş. Yüce Rabbim bizleri ve evlatlarımıza imanı muhafaza etsin inşallah diye dua ediyoruz. İşte bize burada gördüğünüz gibi bu davalara gönül vermiş dava insanlarımızla, yoldaşlarımızın destekleriyle birlikte üst katını Ömür Dede Hazretleri Merkez Camii ve alt katını da Gençlik Merkezi yapıyoruz. Gençlik Merkezi olarak bir külliye inşa ediyoruz. Bu projemizin amacı sadece cami yapmak değil. Zaten camiye gelenler inanmış, imanlı kişiler. Bu bahse konu bu gençlik merkezimizde Çubuk müftülüğümüzle birlikte okuyan gençleri ve ayrıca çalışan gençlerimizi, evlatlarımızı zararlı akımlardan ve alışkanlıklardan korumak, kişisel gelişmelerine ortam hazırlamak, böylece dini ve milli değerlere bağlı ahlaklı, başarılı nesiller yetiştirmek, anasına babasına saygılı nesiller yetiştirmek çabası ve gayreti içerisinde olacağız inşallah. İşte kafası eğitilirken kalbi ihmal edilen gençlerimize, çocuklarımıza helali haramı, dünyayı ve ahiretini öğretmezsek istediğini kadar okutalım gene bir tarafı eksik kalacaktır. İstediğimiz, işte bizim amacımız burada bu genç evlatlarımızın ilgisini çekecek mekanlar oluşturup buralara gelmelerini sağlayarak onların İslami bilgilerini artırmak, kalplerini ve gönüllerini İslam'a ısındırmaktır amacımız. İlkokul, ortaokul, lise, üniversiteli gençlerimizin okul çıkışlarında müsait oldukları haftanın her günü ve her saatinde burayı ziyaret edebilecekler. Uygunsuz yerlere, internet kafelere gideceklerine, burada kütüphane kafeye gelerek arkadaş ortamında burada ders çalışabilecekler. Ayrıca bu gençlik merkezimizde haftanın yedi günü bu genç evlatlarımızın çorba ve çay ikramlarımız, poğaça ve simit de ikramlarımız olacak. Evlatlarımızın gönlüne giden kestirme yolun midesinden gittiğini çok iyi biliyoruz. Haftanın iki günü bayan hocalarımızla kız evlatlarımıza, diğer günlerde de erkek evlatlarımız gelebilecekler buraya. Şimdi gençler arasında ateist, deist diye deizm bir inanç geliştirmişler. İnançsız bir nesil, imansız bir gençlik türemiş. Bu yavrularımızın suçu nedir? Neden bu hale düşmüşler? Neden? İşte bu hale düşmüşler. Bunların sorumlusu gene bizleriz. Çünkü yeterince ilgilenememişiz.
Bu durumlara düşmemesini engellemek için, bu yavrularımızı bilinçlendirmek için bu gençlik merkezini inşa ediyoruz. Çubuk'ta ilk olacak bu projemize hayırsever yoldaşlarımızın desteklerini bekliyoruz inşallah. Sizi dörtlükle fazla zamanınızı almak istemiyorum. Sabret ey gönül, sabırsız olma. Cümleyi gönlüne yar eden vardır. Darda kaldım diye ümitsiz olma. Hiç yoktan bu dünyayı var eden vardır. Bu dünyayı hiç yoktan var eden Yüce Rabbimiz bizleri darda sıkıntıda koymadan bizlerin buralara gönül vermiş yoldaşlarımızla, destek veren yoldaşlarımızla biz bu müesseseyi faaliyete geçireceğiz. Ramazan'a da yetiştirmeye ulaşıyoruz, hedefliyoruz inşallah. Yüce Rabbim cümlesinden ve cümlemizden razı olsun. Emeği geçenlerden, yoldaşlarımızdan razı olsun. Çivi çakanlardan razı olsun Yüce Rabbim diye dua ediyoruz. Bizleri bu davanın peşinde böyle buluşturduğu gibi İnşallah cennetinde de böyle buluştursun diye dua ediyoruz. Amin, amin. Sayın hayırseverlerimiz, Cenab-ı Allah cümlenizden ve cümlemizden razı olsun inşallah. Eğer bu hayırseverlerimiz olmasaydı bizi bu camimiz bu duruma kadar, bu zamana kadar gelemezdi. Bu açılış durumuna kadar gelemezdi. Şimdi bizler bu camimizin açılışı için çalışmalarımızı sizlerin verecekleri destekleriyle beraber bu camimizin açılışını Ramazan'a yapmayı düşünüyoruz inşallah. Şu anda borçlu da olsa bu duruma getirdik. Bundan sonraki çalışmalarımızda camimizin Ramazan'a açılabilmesi için desteklerinizi bekliyoruz. Zaten sizin desteklerinizle biz bu duruma kadar geldik. Cenab-ı Allah cümlenizden ve cümlemizden razı olsun inşallah. Çivi çakanlardan, cümlemizden razı olsun inşallah. Bundan sonra da desteklerimizi devam ettirelim inşallah. Açılışa hepinizi bekleyeceğiz inşallah. Burası hepimizin emeği. Burası hepimizin emeği. Bizim bu camimiz önceden üç yüz cemaatlik bir camiydi burası. Küçüktü. yetmiş iki yılında yapılmıştı. Burayı yıktık şimdi. Yerine şimdi bin üç yüz bin beş yüz cemaatlik bir kapasiteye sahip bir cami yaptık burada. Çünkü Cenab-ı Allah burada hepimize nasip etti böyle. Hepimize nasip etsin. Aynı zamanda da burada beş vakit namazı bayanların kılabileceği bir yere ayırdık. Bu tarafta cemaatimizde bayan cemaatimiz gelecekler. Beş vakit namazlarını kılabilecekler. Aynı Medine gibi olacak. Buranın bu ört, Kâbetullah'ın örtüsünü yaptık buraya. Kapının girişini de Medine'nin kapısını yapıyoruz inşallah. Yani oradaki kutsal topraklardaki o güzel mana dolu yerleri hepsini buraya taşıdık inşallah. Sizlerin, ama biz kendimiz taşımadık. Hep sizlerin sayesinde oluyor bu. Sizlerin vermiş olduğu destekler oluyor. Sizlerin vermiş olduğu destekler olmasa bizler bu zamana kadar burayı bu hale getiremezdik. Yüce Rabbim emeği geçenlerden razı olsun. Mizanımıza koysun. Bizleri burada böyle buluşturduğu gibi inşallah cennetinde de buluştursun diye dua ediyorum. Amin, amin, amin diyorum.